Bak biz işte otuz beş sene evvel bu gümüş motorun, bu pancar motorun temelini Gazi Osman Paşa'da attık. Niçin? Bu millet günün birinde kendi uçağını, kendi tankını kendisi yapsın diye. Bu gördüğünüz pancar motor bugün Türkiye'nin bütün tarlalarını suluyor. Tam otuz sene evvel bizim yaptığımız ilk motor neyse civatası bile değişmeden aynı motor yapılıyor ve otuz seneden beri bütün köylerimizin duasını alıyor. Bu fabrikadan Irak'a da, Pakistan'a da motor ihraç ediliyor. Hatta şimdi Azerbaycan'da da bunun bir şubesi açılmak isteniyor. otuz yıldan beri Türkiye'nin motor ihtiyacını karşılıyor. Ne güzel. İşte biz milli görüş olarak Türkiye uçağını da aynı şekilde kendi yapsın, tankını da kendi yapsın diye bildiğiniz gibi büyük ağır sanayi hamlesini başlattık. Gidin bakın, Trabzon'da hidrolik makineler fabrikasını kurduğumuz yer duruyor. Bu fabrikada biz uçağın kumandalarını yapacak makinaları imal etmek üzere o fabrikayı başladık. Giresun'da rulman fabrikası, Erzurum'da elektronik parçalar, Aydın'da elektronik parça, Diyarbakır'da jet motorlarını yapacak fabrikayı başladık. Ve Diyarbakır'daki fabrikayı da bitirdik. Ancak o fabrikada bunlar tulumba yapıyor. Jet motoru yapamaz. Neden? At sahibine göre kişner. Bu adamlar kim? Jet motoru yapmak kim?